Şu anda e, yeşil kırmızı başörtülü kadının Zeki olarak bağırması ve daha sonra kendi sesinde kiliseye bağışlamasıyla devam eden bir oyun yatakta sürüyor. Şu parmağımı McDonald's, e, Vikino Restoran McDonald's'ın içerisinde e, organ düşürtüp daha sonra onun karşısındaki A V M'den yaşam alanı e, kurup e, o restoranttaki aldıkları L G B T kızı var. E, onları A V M'den ödüyorlar. E, işte e, restorantı küçültüyorlar bir nevi ve işte Türk, Türk restorantı var şeydeki Nova Griova'daki, oradaki restoran içinde kafa kestiriyorlar. İşte Zeki Ana yapıp kafa kestiriyorlar. Bu on beş Temmuz'dan önce e, işte Zeki'yi, yani kendi annemi kanser yaptırıp e, öldürtürüp büyük organ açtırmışlardı kendilerine bu tekkenin Fatih ve Bülent oyunu için. E, Trabzonlular da şu anda Hayriye'yi ve işte e, penis el yüz diye bir oyun oynuyorlar. E, yani penisine dokunursan ya da başka bir şey yaparsan yüz koyuyorlar kiloda, böyle bir oyunları var şu anda Şirinevler'de.